Merhaba arkadaşlar, Zeus'un maması bitmişti. Biz de ona bu sefer Proplan'ın somonlu yetişkin mamasını istettik. Açalım bakalım bu seferki mamasını beğenerek yiyecek mi? Şimdi mamamızı açma zamanı. Mamamızı açalım. Şöyle bir makas yardımıyla bu şekilde üstünden kesip atalım. İçini açalım. Hemen mamalarımızı gösterelim. Anneciğim, Proplan'ın somonlu maması. Tadına baktığına göre şimdi mamalarımızı Zeus'un mama kabına boşaltalım. Şimdi Zeus'un mama kabına mama dolduracağız ama öncelikle bir şey belirtmek istiyorum. Bu şekilde Zeus'un mamasından, yani bir önceki mamasından biraz mama ayırmıştım. Çünkü yeni bir mamaya geçeceğiz. Direkt olarak yeni bir mamaya geçtiğimiz zaman evcil hayvanlarınızda mide bulantısı, ishal, kusma gibi yan etkilerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden bu şekilde eski mamasından biraz ayırın. Yeni mamasıyla beraber karıştırın. Adapte olmalarını sağlıyorsunuz yeni mamalarına. Yeni mamalarına bu şekilde geçebilirsiniz. Ben şimdi eski mamasının üzerine yeni mamasını dökeceğim. Karıştıracağım ve Zeus'a o şekilde vereceğim. Karıştırma işlemini yapalım. Bu şekilde eski maması. Birazcık yeni mamasından dolduralım. Şimdilik bu kadar yeterli. Bu şekilde karıştıracağım ben. Kapağımızı kapatalım. Bu şekilde ters çevirelim. Zeus'un maması hazır. Şimdi bunu Zeus'a tattıralım. Mamamızı Zeus'a tattıralım. Önce soframızı serelim. Mamamızı buraya alalım. Anneciğim, hadi gel. Gel oğlum. Gel, gel, gel. Gel bak burada ne var oğlum. Oğlumun yemeği var.
Aferin oğluma. Yeni mamanı beğendin mi oğlum? <laughs> Evet, bu evet bakışı. Anneciğim. Afiyet olsun oğlum. Zeus. Uf, o kadar çok beğenmiş ki bana bakmıyor bile. Anneciğim. Afiyet olsun anneciğim.